Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu yeni dizi Sarmaşık dizisinden teklif almışlar ve Emanet dizisi final yaptıktan sonra herkesi Sarmaşık dizisinde rol alacaklarmış. Öyle bir haber duyduk. Arkadaşlar, bu haber bizleri çok mutlu etti. Zaten onların herkesi birbirlerine çok yakışıyorlardı. Ve şimdi ise onların birbirleriyle aynı dizide oynamaları onların arasında bir şeyler olduğunun kanıtı. Bu mutlu haberi sizlere veriyorum. İnşallah siz de benim gibi mutlu olmuşsunuzdur. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.